Siyonist işgalciler bir yandan Gazze'de aralıksız katliam yaparken öte yandan Batı Şeria'da Filistinlere ait toprakları işgal etmeye devam ediyor. Filistin resmi haber ajansı Vafa'nın haberine göre bir grup Siyonist çete Kuzey Ağvar'ın Ayn es-Sakut beldesinin güneyinde zorla bir kaçak yerleşim kurmaya başladı. Güzel doğal alanların olduğu Ayn es-Sakut beldesi su pompalarına ve verimli tarım arazilerine sahip bir yer olarak biliniyor. Filistin Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada kaçak yerleşim birimi kurulmasının en güçlü ifadelerle kınandığı belirtildi. Bunun İsrail'in daha fazla Filistin toprağını kontrol etme, yerleşimleri daha fazla derinleştirip genişletme yönündeki resmi girişimi olarak nitelendirildiği açıklamada, uygulamanın Filistin devletinin hayata geçirilmesine yönelik her türlü fırsatı baltaladığı aktarıldı. Bu ihlallerin arkasında sadece Siyonist çeteler ve kurumlar değil, sözde bakanların da bulunduğu vurgulanan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Bu kaçak yerleşimlerin kurulması, uluslararası barış iradesine ve çatışmanın iki devletli çözüm ilkesine uygun olarak siyasi yollarla çözülmesinin gerekliliği konusundaki uluslararası uzlaşıya açıkça meydan okumadır. Siyonist rejimde sözde Ulusal Vizyon Bakanı Orit Strock, sosyal medya platformu X hesabından yaptığı açıklamada üç bin beş yüz yeni yasa dışı konutun inşasını onayladıklarını doğrulamıştı.